Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli izleyenlerimiz, değerli arkadaşlar, Ee, İsmailağa nokta net'te bir fıkıh saati programında daha İsmailağa Fıkıh Kurulu üyesi Fatih Kalender hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz. Ee, şimdi İsmailağa nokta net'te en çok sorulan soruları burada sizlere, hocamıza soruyoruz ve sizin adınıza oradan cevaplar alıyoruz. Hocam birinci sorudan müsaadenizle başlıyorum.
Estağfurullah, buyurun.
Ee, caiz değildir ifadesi ne anlama gelir? Sahih değildir, haramdır anlamına mı gelir? Aralarında fark var mıdır hocam?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Fıkıh, bir fakihin, bir fıkıhçının, fıkıhla iştigal eden bir hoca efendinin e, uyması gereken mecmualar kuralları şeklinde de tasavvur edebileceğimiz usulü fıkıh ışığında mükelleflerin fiillerini konu eden bir ilim dalıdır. Buna efalül mükellefin denir. Ee, diğer bir ifadeyle mükellef olan kimsenin yapması gereken veya yapmaması gereken veyahut da yapıp yapmamada muhayyer olduğu e, o fiillerin sıfatlarını konu almaktadır. Buna göre farz, vacip, sünnet, müstahap, edep, caiz, sahih gibi kavramlarda e, bu bağlamda e, mükellefin fiillerine verilen sıfatlardır, e, vasıflardır. E, ancak bu sıfatlarda usulü fıkıh ilmine baktığımız zaman iki itibar olduğunu görmekteyiz. Tabii bu mukaddimeyi veriyorum, yani yapmak zorunda kalıyorum. Çünkü sorduğunuz soruyu daha detaylı bir şekilde algılayabilmemiz, buna vereceğimiz cevabın da hazmedilebilmesi için bu girişe ihtiyaç vardır. İşte mükelleften sadır olan bu fiillerinin sıfatları dediğimiz işte sahihtir, farzdır, vaciptir, sünnettir, müstahaptır gibi kavramlarda da iki itibar olduğunu görüyoruz. Bir, dünyevi maksadın ön planda olması. İki, uhrevi maksadın ön planda olması. Ama bu şu demek değildir. O e, fiile verilecek olan hükümde hem dünyevi maslahat hem de uhrevi maslahat vardır. Ama birincisi, e, yani bu iki şıktan birincisi öncelikli veya ikinci planda olması itibariyle meseleye bakılabiliyor.
Örnek vermemiz gerekirse mesela bir ibadet, namazdı, hactı, oruçtu, zekattı. Bunlarda dünyevi maksadın öncelikli olmaklılığı, e, tefriğ-ü zimme dediğimiz kişinin borcunu ödemiş olması, mesuliyetten kurtarmış olması. Yani şartlarına riayet ederek kılmış olduğu bir namaz, şartlarına riayet ederek tutmuş olduğu bir oruç ile artık onu bir daha kaza etmesine gerek kalmaması, halk tabiriyle borcunu ödemiş olması. E, bu dünyevi maslahatın ön planda olması. Uhrevi olarak da buradan kişinin sevapkar olması, sevap kazanması. Aynı şeyi e, ibadatta söyleyebildiğimiz gibi muamelatta da söyleyebiliriz. Yani muamelatta da dünyevi maksat aidiyetin sahibi olması, mülkiyetin sahibi olması e, veyahut da hilliyetin sahibi olması nikah akdi için. Ama diğer yönüyle buradan bu yapılan muameleden dolayı kişinin sevapkar olması veya günahkar olması. Bunlar tabi birbirinden bağımsız ve bu bağımsızlığı ifade etmede fıkıhçılarımız bazı kere sahihtir kavramını, bazı kere de caizdir kavramını kullanmaktadırlar. Mesela bir insan düşünelim, gece kalktı, teheccüd vaktinde kalktı, abdestini aldı ve bir günlük kaza namazı kıldı. Arkasından teheccüd namazını da kıldı. Sonra fark etti ki meğersem abdest uzuvlarından birinde abdest almaya engel bir mani varmış. Yani bir boya varmış veyahut da işte bir kir varmış. Bir şekilde bu kişinin abdestinin olmadığı anlaşıldı. Bu bağlamda bu insanın yapmış olduğu bu kaza ibadetine baktığımız zaman tefriğ zimme gerçekleşmemiştir. Yani borcunu ödemiş olmadı ama bunun yanı sıra bu adam hiç sevap almadı da denmez. Bakın yani e, zimmetin tefri olması ayrı bir şey. Ondan dolayı kişinin sevap alıp almaması bundan bağımsız olarak ele alınıyor. Kitaplarımızda daha fazla hukuksal taraf ön planda olduğundan dolayı sahihtir kavramı cevaz ifadesiyle söylenmiş olsa da daha fazla burada dünyevi maksat ön planda tutularak bu hükme varılmış. Mesela Ebu Hanife rahimullah'a nispet edilen, işte şarap yapacak olan bir kimseye üzüm satmanın sahih olmasını da bu şekilde algılamamız. Yani akit bazında akdin mülkiyet ifade etme açısından bir sıkıntı yok. Ama böylesi bir akitte günaha yardımcı olması hasebiyle onun günahkar olup olmaması bir bahsi diğerdir. Keza e, kitaplarımızda geçer bir insan son teşehhütte, yani e, namazın son teşehhüdünde selam vererek, teşehhüd yaptıktan sonra selam vererek namazdan çıkması gerekiyor. Ama bu kimse selam vermeden, selam kastıyla, yani namazdan çıkma kastıyla, affedersiniz konuşacak olsa veyahut da yerlenecek olsa bu insanın namazı sahih olur mu? Farzlar yerine getirildiğinden dolayı sahih olur. Yani tefriğ-u zimme dediğimiz dünyevi maslahat gerçekleşmiş olur.
Ama bir insan bu şekilde namaz kılmasından dolayı sevap alır mı diye sorulacak olursanız bırak sevap almayı, belki de günah alacaktır. Yani kişinin bu şekilde namaz kılması her ne kadar sahih olsa da bu kişinin bu şekilde namaz kılması caizdir ifadesi kullanılmaz. O yüzden e, sahih kavramı daha fazla hukuksallılığı ifade eder. Cevaz kavramı ise daha fazla uhrevi boyutunu, yani ahiretteki boyutunu yapılan bu muamelenin, yapılan bu ameliyeden kaynaklı kişinin sevap alıp veya almayacağı, günah kazanıp veya kazanmayacağını yansıtmaktadır. O yüzden e, fıkıhla iştigal eden hocalarımıza eğer biz bir soru yöneltecek olursak, bu sorumuz e, aslında avam tabaka olarak sıhhata yönelik olmamalı, cevaza yönelik olmalı. Yani hocam benim bu yaptığım işten Allah razı olur mu? Ben bundan dolayı ahirette günahkar olur muyum, olmaz mıyım? Hukuksal olarak belki bir mülkiyet ifade edebilir veya bir tefriğ-i zimme anlamında mesuliyetimi yerine getirmiş olabilirim. Ama bunun bu ameliyim sevap olarak bana döner mi veya günah bir kazanım benim için söz konusu olur mu? İşte bu yönü incelemek cevazlılıktır ama hukuksal tarafını incelemek ise sıhhattır. Ee, peki e, kitaplarımızda, yani okuduğumuz e, fıkıhla alakalı olan kitaplarımız daha fazla genelliği itibariyle bir fıkıhçı bunu ayırt edebileceğinden dolayı sahih tabirine caiz, caiz tabirine sahih kullanmış olabiliyor, görebiliyoruz. Mesela yecüzü ma'al keraha ifadesini çok sıklıkla görebiliriz. Mekruh olmakla beraber caizdir. Oysa mekruhlulukla cevazlılık bir arada toplanmaması gerekir. Demek ki buradaki cevazlılıktan kastedilen nedir aslında? Onun sahih olduğu, yani dünyevi maslahatın ön planda gözetilmiş olması ki bu da tefriğu zimme, eğer o şey ibadetse veya mülkiyet. Örneğin sahih bir akit diyoruz, fasit bir akit diyoruz. Fasit akit yapıldığı zaman bu yerine göre ki malı teslim aldığı zaman bir mülkiyet ifade eder. Yani bir aidiyet ifade eder. Ama bu işlem eşittir faiz, yani kişi bundan dolayı günahkar olur, bunu bozması vacip olur. Keza cuma saatinde bir alışveriş yapan bir kimse cuma ile mükellef olmakla beraber bu insanın yapmış olduğu bu alışveriş farz olan cumaya gitmekten onu alıkoyuyorsa bu akit sahihtir ama böyle bir akit caiz değildir. Bakın burada çok bariz bir şekilde ortaya konuluyor. Peki bizden bunun fetvasını soran bir kimseye biz sıhhat yönüyle mi bakmamız gerekir, cevaz yönüyle mi? Yani hocam ben cuma saatinde alışveriş yapmam durumunda bu malın mülkiyeti bana intikal eder mi? Bu maldaki mülkiyet oluşur mu? E, akit tamamlanır mı sorusuna evet akit tamamlanabilir. Mülkiyet ifade edebilir ama yapılan bu ameliyeden Allah razı değil, bir günahı kesbetme söz konusu olduğu için la yücüz ifadesi, yani caiz değildir ifadesini kullanılır. O yüzden daha fazla sorgulamalarımızda sıhhat tarafını değil de cevaz noktasını sorgulamamız bizim için daha önemlidir.
E, buna göre hareket etmekte fayda var ki aksi takdirde birçok noktada bir karmaşa yaşayabiliyoruz. Bakın yani söz sözü açıyor. E, muasır olan ancak e, şu an itibariyle hayatta olmayan e, yurt dışında yaşayan Suriye ulemalarından bir tanesinin kitabında, bir fetavasında okumuştum. E, soru şu yönde: bir insan bir kadınla nikahlanacak olsa ama gayesi bu nikahı daimi olarak kabul etmek değil. Yani onu gerçekten çocukların annesi olarak görmek değil. Sadece şehevi hazzı ondan hissetmek ama belli bir zaman sonra onu boşamak, ayrılmak. Bu şekilde bir nikah yapmak sahih midir değil midir diye Hoca Efendi'ye soru soruluyor fetavada. Bu soruya verdiği cevap diyor ki eğer akit anında icap ve kabul, yani iradelerin bir noktada buluşmasında bu dillendirilmezse, yani muvakkat nikah olmasın diye veya nikah ifadeleri kullanılırsa ki mut'a olmasın diye bu nikahta bir sıkıntı olmaz. Yani nikah sahihtir diyor. Ee, ama diyor burada kadını aldatmış olacağı için, yani kadını yalan söylemiş veya kadının işte oradaki nikahta bir daimilik olduğu halde onu yarın öbür gün bırakacağını ona söylemediğin için bu anlamda kişi günahkar olur. Ama bunu da söylerse bu günahta olmayacağını ifade ediyor. Şimdi bu biraz önce bahsettiğimiz aslında fıkıh ilminin mevzusundaki sıhhat cevaz ilişkisindeki e, bir yanlış anlama veyahut da bir karmaşadan kaynaklı bir fetva. Evet, e, nikah akdi esnasında yani icap ve kabul anında telaffuz edilirken herhangi bir vakitle sınırlandırılma olmazsa, e, şartlarına riayet edilerek şahitler huzurunda bu nikah kıyılırsa, evet bu nikahın dünyevi maksat itibariyle baktığımız zaman hilliyeti ifade etmede, yani bunların karı koca olmaklılığı ifade olunur. Ama nikahın bir de uhrevi tarafı vardır. Yani böyle bir işlemin e, hani neslin çoğalması, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinin ihya edilmesi, bu bağlamda baktığımız zaman bu nikah bunu karşılamış değildir. Dolayısıyla yani böyle bir soruya verilecek cevap belki nikah sahih olsa da böyle bir işleme caizdir demek, diğer taraftan yani suret olarak baktığımız zaman bir mut'a nikahından farklı olmayacaktır. O yüzden bu konuları irdelerken veya bu gibi meseleleri e, sual ettiğimiz zaman sıhhat cevaz ilişkisi bizim için önemli. Hoca Efendi'ye özellikle vurgulamak istediğimiz nokta şu olmalıdır. Hocam bu yapacağım caiz midir değil midir?
Evet.
İnşallah buna dikkat ederiz.
Peki, Allah razı olsun hocam.
Amin.
Şimdi bir diğer sorumuza geçiyoruz. Ee, çocuklara oyuncak bebek veya oyuncak hayvan almak caiz midir?
Şimdi e, Bebek veya hayvan, figür yani e, bir suret.
Evet.
Tabi bu suretin kitaplarımızda iki şekilde tasviri var. Buğutlu olan, yani gölgesi olan, heykel diye tabir ettiğimiz suretler. Bir de rakm dediğimiz düz satı üzerine çizgiyle yapılan suretler. Bu konuda ulemanın bazı tartışmaları var. Özellikle rakm konusunda, yani bir satı üzerine çizmeyle yapılan suret noktasında dört farklı görüş olduğunu kitaplarımızda görmekteyiz. Ama heykel buğutlu olması durumunda ise bunun işte putperestliği andırması, putluğu ifade etmesi hasebiyle ve bu konuda Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın e, tehditvari hadis-i şerifleri, İnne eşeddel azabı yevmel kıyametel musavvirun, e, kıyamet gününde e, en fazla azaba düçar olacak kişilerin, tasvir edenlerin, heykel yapanların ifade edilmesi, bu noktada e, fıkıhçıların bunun caiz olmadığını açık ve net bir şekilde vurgulamasına sebebiyet vermiştir. Ancak çocuğun oynaması için çocuğun eline verilecek olan bir bebeğin veya bir hayvan figürünün süs eşyası olmamak kaydıyla, yani çocuk oyuncağı da altında alınıp da vitrinlerde sergilenmemesi kaydıyla bunun caiz olacağı da yine kitaplarımızda geçmiş ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ile Hazreti Ayşe validemiz arasında geçen bir diyalog radıyallahu teala anha ki e, tahtadan yapılmış bir at, kanatları var. Hazreti Ayşe validemiz o at ile vakit geçirirken Hazreti Peygamber ne yapıyorsun dediğinde işte e, atla oynuyorum. O at ama kanatları var, bu nedir dediğin zaman sen Hazreti Süleyman'ın atını duymadın mı? Onun da kanatları var diyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sükût etmesi, gülmesi, yani onun o haline kızmaması, bu da takriri olarak e, kişinin oynaması, yani onunla iştigal edip de onu e, bir kutsama anlamında veyahut da onu bir süs eşyası olarak odanın belli bir yerine koymamak kaydıyla çocuk oyuncaklarına e, fukaha izin vermiştir. Ama dikkat edilmesi gereken bir konu daha vardır. Onu da müsaadenizle vurgulamak isterim.
Buyurun.
Bazı bebekler vardır ki e, çocuk oyuncağı olarak satılıyor ama tabiri caizse birebir her detay varıncaya kadar aynı şekilde yapılmış. Yani e, bakıldığı zaman bebekten daha ziyade e, farklı karşı cinse karşı farklı şeyleri, duyguları ortaya koyacak tarzda e, birebir en ince detayına varıncaya kadar.
Evet.
Tabii böyle olması da bu da ayrı bir sıkıntıyı doğuracaktır. Yani bu oyuncak olarak olmalıdır. Yoksa başka bir gaye veya başka bir şekilde karşı tarafa bir şeyleri vehmettirmemelidir. Ve çocuğun eline verilmeli. Çocuk yerine göre bunu yere atacak, yerine göre onunla işte oyun oynayacak, onunla kendine göre bir işte bir evcilik oynayacak belki ama çocuk oyuncağı olmalıdır. Ve işi bittiği zaman da sepete konulup at, e, kenara kaldırılacak.
Ama bu çocuk oyuncağı olarak alınıp da çocuğun eline verilmesin, aman kırmasın, bibloymuş gibi biblo tarzında bunu vitrine koyalım, sergileyelim bu şekilde olursa, yani bir süs eşyası olarak olursa ki hadis-i şeriflerde öyle bir eve meleğin girmeyeceği e, ve bunun caiz olmayacağı da vurgulandığı için bu konuda da e, dikkat etmemizde fayda vardır inşallah.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Şimdi yeni bir sorumuz var. Şöyle diyor. Bir çalışanın sıhhati yerinde olduğu halde rapor alıp başka bir işte meşgul olması durumunda daimi çalıştığı yerden ücret alması caiz olur mu?
Evet, aslında bu soruyu soran kimsenin de bu işlemin doğru olmadığını e, vurgulamaya çalışma gayesiyle sorduğu belli.
Özellikle pandemi dönemi olduğu için hocam benzer şeyler herhalde böyle çok böyle yaşanıyor demek ki.
Evet, yaşanıyor. Şimdi şöyle söyleyelim. E, aslında daha önceki derslerimizde bu konuyu işlemiştik. İcara akitlerinde, yani kira akitlerinde menfaatin kiralanmasına yönelik olan akitler iki şekilde düşünülebiliyor.
Evet.
Bir ecir-i am, bir de eciri has.
Evet.
Ecir-i am dediğimiz, yani sadece bir kişi için iş yapmayıp aynı anda başkaları için de iş yapabilecek konumda olan kişiler, dükkan sahipleri gibi.
Evet.
Eciri has ise bizatihi yevmiyeci olarak kiraladığımız, mesaisini tuttuğumuz, şu saatler arasında benim yanımda bulunacaksınız veya şu işi yapacağınız ve o mesaisinin mukabilinde de ücreti alan kimsedir. Bu şu demektir, o mesaisini karşı tarafa verdiğinden dolayı onun mukabilinde ücrete istihkak etmiştir. Ama kişi o mesaisini karşı tarafa vermeyip bir şekilde kendinde kullanacak olursa elbette onun mukabilinde ücret alması da doğru değil. Hatta şöyle bir benzetme yapmıştık, bir soru gelmişti. Mesai saatlerinde kişi başka işlerle meşgul olabilir mi şeklinde bir soru gelmişti.
Evet. Evet sormuştuk.
Orada bunu şu şekilde değerlendirdik. Bu bardak bana ait, size satıyorum ama sattığım bardağı bir başkasına ikinci kez satıyorum. Bu nasıl ki doğru bir işlem değil ise aynı şekilde ben şu saatlerimi size veriyorum ve bunun mukabilinde sizden ücret alıyorsam o saatlerimi bir başkasına vermem, sattığım bir emtiayı başkasına satmam gibi.
Evet.
Yani bu da caiz olmayacaktır. Ama bir şekilde bu adam hastadır, rahatsızdır ki icara akitleri bazı mazeretler sebebiyle de fesh olma ihtimali olan bir akit yapısına sahiptir. Veya işverenin onayı ve izniyle rahatsız olduğu için tamam sen gelme ben yine senin mesaini kabul edip de ücretini vereceğim diyorsa, böylesi bir durumda yalan beyan olursa bu caiz olmaz. Yani gerçekten rahatsız, gerçekten işi yapamayacak bir durumda ve işveren de bundan dolayı tamam ben bunun ücretini kesmiyorum, veriyorum. Ama yok ben bir yerlerden rapor alayım, yani sağlıklı olduğum halde sağlıksızmış gibi göstereyim, işi resmiyete uydurayım diyecek olursak o zaman sen sattığın ürünü hem teslim etmiyorsun hem de onun bedelini almak istiyorsun gibi olur ki o kazanç kişi için asla helal olan bir kazanç da olmayacaktır. Bunu da vurgulamış olalım.
Peki son bir sorumuz var hocam. Hediye olarak verilen şey rüşvete girer mi?
Soru çok genel bir soru. Yani hediye olarak verilen bir şey rüşvete girer mi dediğimiz zaman e, bu hediyenin hediye veren ile hediye alan arasındaki ilişkisine bağlı. Kitaplarımızda der ki bir insan belli bir vazifeye geldiğinde, özellikle bu kada bahsinde, Edebül Kadı'da e, bu kimse etbaından yani halktan hediye alması caiz midir değil midir meselesi irdelenirken şundan bahsedilir. Eğer bu kişi göreve gelmeden önce biriyle hediyeleşme adeti ise, onunla zaten hediye alıp verme gibi bir durumu varsa, göreve geldikten sonra da bu devam ediyorsa ve o hediyenin boyutunda da bir değişiklik yoksa bunda bir sıkıntı yok. Örneğin Ömer Hoca ile ben arkadaşım, o bana zaten hediye veriyordu. Ben de ona hediye veriyordum. Aramızda hediyeleşiyorduk. Derken ben bir göreve geldim. Üst düzey bir göreve geldim. Bana tekrardan arkadaş olarak hediyeyi getirdi ve aynı boyutta. Yani önceki hediye ile şu anda getirdiği arasında bir fark yok. Böylesi bir hediye ise bu görevden kaynaklı, rütbeden kaynaklı bir hediye olmadığı için bunda bir töhmet yoktur, alabilir. Ama öyle bir adetimiz yoktu. Gelen hediye benim şahsımdan dolayı değil, makamımdan dolayı geliyorsa bu karşı tarafın bir beklentisinin olduğunun göstergesi. Yani burada bir töhmet söz konusudur ki o zaman böyle bir hediyeyi kişinin alması asla caiz değildir. Rüşvet konusuna baktığımız zaman rüşvette bir görecelik vardır. Rüşvet nedir? Rüşvet hakkın olmadığı halde hakkın olmuş gibi gösterilsin gayesiyle karşı tarafa verilen bir ivaz, bir karşılık. E, ama caiz olmayan bir karşılık. Ama bazı kere rüşvet veren ve alan kimse açısından bu farklı değerlendirilebilir. Örneğin benim bir hakkım var. O hakkım ifa edilmesi gerekir. Normalde buna ben müstahakım. Ama karşı taraf bu hakkımın yerine getirilmesi mukabilinde benden bir bedel talep ediyor. Hakkı olmadığı halde. Ben ise öz olan hakkıma ulaşabilmem için o bedeli vermek zorunda bırakılıyor isem bu durumda veren kimse açısından defül musibe, yani bir musibeti defetmek, alan kimse açısından baktığımız zaman ise bu bir rüşvet olacaktır. Yani aynı muamele, aynı ameliye alan vere ve veren kişilere göre farklılık arz edecektir. Dolayısıyla bu konuda da dikkat etmekte fayda vardır diyoruz.
Peki hocamıza verdiğiniz güzel sorulardan dolayı, cevaplardan dolayı teşekkür ediyoruz hocam. Sorularımız burada bitti. Siz de sorularınızı İsmailağa Net'e gönderebilirsiniz. Burada cevaplanmasını istediğiniz soruları. Allah'a emanet olun.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.